Aşağıdakilerden hangisi geleneksel Türk tiyatrolarından biri değildir? Orta oyunu geleneksel Türk tiyatrosu, meddah, köy seyirlik oyunları, kukla arkadaşlar. Ama komedya ya da komedi diğer adı modern tiyatronun bir türüdür. Komedi, trajedi ve dram biliyorsunuz ki cevabım Denizli şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi tiyatronun yapı unsurlarından biri değildir diyor arkadaşlar. Şimdi tiyatro için tabii ki kişiler olacak değil mi? Ve bu kişiler arasında bazı çatışmalar olmalı ki oyun tabii ki seyirciyi ne yapsın? İçine çeksin. Ve bu olaylar belli bir zaman diliminde ve belli bir mekanda yani yerde geçer. Trajedi bir tiyatro türüdür. Hangi tiyatronun? Modern tiyatronun bir türüdür. Cevabım C şıkkı. Bu metin ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Anneme koş hemen elini öp. Turhan Sultan, şimdi mi Efendimiz Sultan İbrahim? Elbette hemen Turhan Sultan, sabaha beklesek Efendimiz. Sultan İbrahim olmaz, bekleyemez bu haber, saltanatımın başladığını öğrensinler. Turhan anlamadan bakar. Tahta onlar çıkardılar beni Turhan. Ama sen padişah yaptın. Hadi şimdi Turhan Sultan. Bu saatte el öpmeye gidersen valideniz ne der Efendimiz? Canlar bir kere Efendimiz dediği için kişilerin seçkin bir tabakadan olduğunu anlıyoruz. Turhan Sultan, Sultan İbrahim. Konusu tarihi bir olaydan alınmış. Doğru. Diyalog ve monologlardan oluşmuş. Diyalog var ama monolog tek kişinin konuşmasıdır. Bu yok. Bu yüzden cevabım C. Sultan İbrahim'in tahta çıkışı işlenmiş. Açık anlaşılır bir üslubu var. Doğrudur ama monolog olmadığı için cevabım C. Aşağıdakilerden hangisi komedinin özelliklerinden biri değildir? İnsanın gülünç yanlarını işler. İlk büyük temsilcisi Aristofanes'tir, doğru. Toplumun gülünç yani komik yanlarını işlerse töre komedisi olur. Doğru arkadaşlar. Devam ediyoruz. Acıklı olaylar komik olaylardan sonra verilir. Komedide acıklı olaylar yok canlar. Cevabım Denizli. Eski Yunan'da ortaya çıkmıştır. Bu da doğrudur. Cevabım Denizli şıkkı. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine özgü özellikler ya da nitelikler ağır basmaktadır diyor. Bakıyoruz. Harpagon, ne dedin, ne mi dedim? Kim neyi çalarmış? Bir şey çaldım mı diye bakılmadık yerim kalmayacak dedim. Bakarım ya, bakarım elbet. Bu cimrilerin topunun birden canı cehenneme. Kimin canı cehenneme dedin? Cimrilerin. Kimmiş o cimriler? Korkunç, aşağılık kişiler. Kimmiş onlar? Siz ne diye alınıyorsunuz canım? Ne diye alınırsam alınırım. Size mi söyledim sandınız? Ne sanırsam sanırım. Sen kime cimri diyorsun onu söyle bana. Burada böyle bir komik diyalog söz konusu. Trajedi acıklı, dram hem komik hem acıklı. Tuluat zaten geleneksel Türk tiyatrosu. Melodram tiyatronun arkadaşlar bir terimi değil, komedidir. Cevabım Bursa.
Aşağıdakilerden hangisi Karagöz oyunu için doğru bir bilgi değildir? Gösterimi yapan kişiye hayali ya da hayalbaz denir. Doğru. Doğaçlama oynanır, yazılı bir metni yoktur. Doğru. Güldürü ve şive taklitleri görülür. Tamam. Karagöz oyununun piri Şeyh Küşteri olarak kabul edilir. Doğru. Oyunun baş karakterlerinden Karagöz okumuş, aydın bir tiptir. Karagöz arkadaşlar cahil halkı temsil ederken okumuş aydın kişi ise kim olacaktır? Hacivat olacaktır. Dolayısıyla cevabım E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi klasik trajedi ve komedi için ortak bir özelliktir? Konunun tarihten ve mitolojiden alınması arkadaşlar. Bu trajedinin bir özelliği, komedinin değil. Acıklı olaylara yer verilmesi trajedi. Üç birlik kuralı, yer, zaman ve olay birliği her ikisi için de geçerli. Bu yüzden cevabım C. Kişilerin yüksek tabakadan olması değil, bu trajedinin. Kişilerin halk arasından seçilmesi, bu da komedinin bir özelliği. Bunu eliyoruz, cevap C. Aşağıdakilerden hangisi orta oyunu için doğru bir bilgi değildir? Seyirciyle çevrilmiş bir alanda oynanır. Şimdi bakıyoruz. Bu doğru arkadaşlar. Yazılı bir metne dayanır. Yanlış. Orta oyunu arkadaşlar geleneksel, şöyle geleneksel Türk tiyatrosunun bir türüdür. Dolayısıyla geleneksel Türk tiyatrosunda yazılı metin yoktur. Bu yüzden de cevabım Bursa. Güldürü ve şive taklitleri görülür. Doğru. Usta çırak ilişkisi var. Kavuklu ve pişekar ana tiplerdir. Bu da doğrudur. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Aşağıdaki terimlerden hangisinin tanımı yukarıda verilmemiştir? Bakalım şimdi. Oyunda kişilerin birbirleriyle karşı söyledikleri uzun soluklu, coşkulu sözlerdir diyor. Bu tirattır arkadaşlar. Dolayısıyla tiratı ne yapıyoruz? Şöyle eliyoruz. Metin dışı o an akla geldiği gibi hareket etmek. Tamam mı? Söz söylemek yani doğaçlama. Bu tuluattır. Şöyle tuluatı da ne yapıyoruz? Eliyoruz. Düşünceleri ve duyguları kimi kez müzik, kimi kez çeşitli eşyalar eşliğinde bazen dansla ya da gövde ve yüz hareketleriyle yansıtmayı amaçlayan sözsüz oyun. Bu da bizim için arkadaşlar ne olacaktır? Pandomim olacaktır. Ee, oyunda tek kişinin kendi kendine konuşması, dışa verilen iç ses, bu da arkadaşlar ne olacaktır? Monologtur. Bu şekilde bunları eliyoruz. Cevabım E. Aşağıdakilerden hangisi kısa oyun yazarken takip edilen aşamalardan biri değil? Oyun yazarken bir hazırlık olacak arkadaşlar. Daha sonra planlama olacak. Planlama için taslak bir metin oluşturma, taslak metni geliştirme, düzeltme üzerinde düşünme, sahneyi hazırlama, oyun varken elimizde, oyun mevcutken ondan sonra yapacağımız bir aşamadır. Oyun yazma sırasında sahneyi hazırlamakla uğraşmayacağız tabii ki. Cevabım E.
Aşağıdakilerden hangisi komedinin özelliklerinden biri değildir? Yer, olay ve zaman birliği dediğimiz üç birlik kuralına uyulur. Konular günlük yaşamdan alınır. Doğru arkadaşlar. Ondan sonra koro ve diyalog bölümlerinden oluşur. Manzum olarak yazılmaz, yanlış yazılır e, manzum olarak. Aristofanes, Molière bu türün e, önemli isimleridir. Bu da doğrudur. Cevabım Denizli. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Kişilerin çeşitli çatışmaları veya karşılaşmaları çerçevesinde oluşur diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, çeşitli çatışmalar ve karşılaşmalar. E baktığımızda bu yer olamaz, mekan, zaman olamaz. Dekor sahnede kullanılan eşyalar, replik söylenen sözler, dramatik örgü olacak. Cevabım C şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içindeki açıklama yanlış? Bir oyunda iki ya da daha fazla kişinin konuşması diyalogtur. Doğru arkadaşlar. E, rol gereği yapılan el kol hareketleri jest. Doğru. Bir oyunda oyuncunun tek başına konuşması monolog. Duygu ve düşünceleri yüz ifadeleriyle anlatma mimik. Bir tiyatro eserinin bölümlerinden her birine perde deriz, sahne demeyiz. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olur.